Evet, et ve et ürünleri sektörü direkt olarak insan sağlığını etkilemesi itibarıyla büyük önem taşıyor. Hayvanların beslenmesinden kesimine her alanda itinalı olan firmamıza konuk oluyor ve Genel Müdürümüz Sayın Kurtuluş Çağlar Boz ile et ve döner alanında verdikleri hizmeti değerlendiriyoruz.
Hem ülkemize hem de Bursa'ya ciddi anlamda katkılar sağlayan, insan sağlığını direkt olarak etkileyen et alanında son derece özenli çalışmalarıyla dikkat çeken Naz Et, özellikle Bursa'nın özel lezzetlerinden olan dönere farklı bir lezzet ve kavram kazandırarak müşterilerine lezzet danışmanlığı yapıyor.
Ben turizm otelcilik mezunuyum. Anadolu Lisesi'nden sonra turizm otelcilik mezuniyetinden sonra da ailemin içinde hep kasaplar ve lokanta geçmişi olduğu için sonra gelip kendi iş yerlerimizde devam ettik çalışmaya. Bir ara yurt dışında bir gene restoran deneyimimiz oldu. Amerika'da kaldım. Oradaki deneyimlerimizin hepsini Bursa'da yaygın bir şekilde artık restorançılıkla başlayıp yaklaşık 15 senedir restorançılık ve kafeterya hizmetleri vermekteyiz ailecek.
İşletmede sistematik bir şekilde ilerleyen işleyişi anlatan Genel Müdür Kurtuluş Çağlar Boz, kalite ve hijyen kurallarından asla ödün vermediklerinden bahsediyor.
Özellikle şundan bahsetmeliyim. Önemli, önemli aşamaları şu şekilde gelişiyor bizim üretimimizin, et üretiminin. Eti ilk önce alırken zaten bir sağlıklı et almak zorundasınız. Aldığınız yere gidip tespit etmeniz lazım. Biz nasıl yapıyoruz bu aşamaları? Eti gidiyoruz, hayvanı kendimiz beğeniyoruz. Celeplerimizle birlikte gidiyoruz. Etten anlayan uzmanlarımızla, kendimizin de başında durduğu bir ekiple ilk önce hayvanı beğenip alıyoruz. Aldıktan sonra çiftliğimizde, yani Kemalpaşa'da ortaklaşa çalıştığımız bir çiftliğimiz var. Orada büyümeleri bekleniyor. Hayvanlar büyüdükten sonra, kesim zamanı geldikten sonra da kesilerek tesisimize o şekilde geliyorlar. Tamamen uygun bir ortamda, zaten oradan da görüntüler göstereceksiniz. Uygun bir ortamda helal bir şekilde kesildikten sonra hayvanlar bize geliyor. Geldikten sonra karkas bir şekilde fabrikamıza giriyor. Üretim tesisimizde tamamen ilk aşamadan itibaren derecelendirmeyle çalışılır. Et ilk aşamada aracından geldiği zaman ölçülür. Ölçüsü uygunsa teslim alınır. Teslim aldıktan sonra üretim aşamasına geçilir. Üretim haneye sokulur.
Karkas depoda bekletilir, biraz dinlendirilir. Dinlendirdikten sonra derecesi uygun olduğu zaman kıyma çekimi için ilk önce karkas parçalanır. Parçalanıp etlerin bölüm bölüm her yere ayrılır. Ayrıldıktan sonra da tabi bu aşamada hep takip ediliyor. Veterinerimiz tarafından, gıda mühendisimiz tarafından hep takip edilen aşamalar. Biz bunların her zaman raporlarını alıyoruz. Düzenli bir şekilde kontrol edilmesi gereken aşamalar. Arkasından öyle bir süreç başlıyor ki işte eti alıyoruz, parçaladıktan sonra kıyma çekiyoruz. Kıymayı çektikten sonra yoğurma kazanlarına düşüyor kıymamız. Kıymamız yoğurma kazanlarında belli bir süre yoğruluyor, işte baharatlanıyor. Baharatlandıktan sonra yoğurma işlemi devam ediyor. Ve hep bunlar dereceleriyle kontrol edilip eğer uygun derecedeyse alınıyor ve döner üretimine geçiliyor. Takım aşamasında dönerin takım aşamasını yaşıyoruz. Ustalarımız elleriyle takıyorlar. Tamamen hijyenik ortamda gene artı 12'de çalışıyorlar. Asla mikropların üreyemeyeceği bir ortamda çalışıyorlar.
Gıda güvenilirliği açısından son derece hassas bir yapıya sahip olan işletmede görev alan profesyonel ekip sayesinde başarıya ulaştıklarını belirten Genel Müdür Kurtuluş Çağlar Boz, tüm kalite belgelerine sahip bir şekilde hizmet verdiklerinin altını çiziyor.
Üretimimize girerken kesinlikle hijyen bariyerinden geçmeden üretimimize girmeniz mümkün değil. Soyunma odalarında ustalarımız ve ekipte çalışan arkadaşlarımız, üretimde çalışan arkadaşlarımız hazırlandıktan sonra mutlaka hijyen bariyerinden ayakları olsun, elleri olsun hijyene girmeden mümkün değil üretim tesisine giremezler. Belgelerimizden bahsetmemiz gerekirse bir kere zaten Tarım Bakanlığı'nın en başta ürün işleme izinlerini tamamlamış bir işletmeyiz. Artık Tarım Bakanlığımız da çok dikkat ediyor bu tarz işletmelere. Özellikle karışımlar konusunda elinden geldiğince denetlemeye çalışıyor firmaları. Şimdi Tarım Bakanlığı'nın izinleri tabii bizim için yeterli olmuyor. Bununla ek olarak 22.000 ISO 22000 kalite belgesini almış bir firmayız. Yanı sıra BRC Gıda Güvenilirliği uluslararası bir aşamada olan bir firmadan gene dış denetimleri çok ciddi olan bir firmanın belgesini almış durumdayız. Tüm bu belgelerle özellikle tamamen Avrupa Birliği ve dünya standartlarında bir ilaçlama sistemimiz var. Her üretim alanında hem kırmızı ette hem beyaz ette hijyen Temizleme makinalarımız var. Bunlarla üretim bittikten sonra tamamen ortam, hijyenik ortam temizleniyor. Ertesi güne hazır bir hale getiriyoruz.
Son tüketiciye ulaşana dek birçok aşamadan ve kontrolden geçen et konusunda titiz davranan işletmede günlük olarak 10 tonluk bir üretim gerçekleştiriliyor.
Tamamen son teknolojiyle kurulmuş bir tesis burası. Dediğim gibi Mart ayında, Mart 2013'te gıda yönetmeliğine uygun hazırlanmış bir tesis burası. Onun için de hiçbir aşamasında hata yapmadan son kullanıcıya, yani restoranlara, büfelere, otellere, işte catering firmalarına tam güvenilirli olarak ürünümüzü teslim etmekteyiz.
Doğal ürün konusunda oldukça hassas olduklarını ifade eden Boz, bu anlamda Tarım Bakanlığı'ndan belge alma aşamasında olduklarını vurguluyor.
Firmamızın en birinci sırada önem gösterdiği, değer verdiği bir durum var ki bu da et ürünlerinde doğallık. Doğallık. Yani %100 doğallığa hep önem veriyoruz. Bunu da nasıl başarıyoruz? Kesinlikle hiçbir katkı maddesi kullanmayarak başarıyoruz. Bu anlamda Türkiye'de et işleyen firmalar arasında ve donuk ürün yapan firmalar arasında belki de hani şunu net söylemek istiyorum ama belki de gerçekten bir ilki başarıyoruz. Bunun için çalışmalarımız var. Tarım Bakanlığı'na başvurularımız var. Gerçekten %100 doğal ürün yaptığımızı belgeleme aşamasındayız şu anda. %100 doğal ürün etiketi tüm ürünlerimizde var. Neden? Biz gerçekten hiçbir şekilde katkı maddesi kullanmıyoruz. Ne dönerlerimizde ne köftelerimizde. Yaptığımız bütün ürünleri doğal haliyle insanlara sunumu için uğraşıyoruz. Tabii verimlilik de çok önemli sattığımız restoranlarda müşterilerimiz açısından. Emin olun döner ve köfte ürünlerinde fire oranımız da çok az. Çünkü devletimizin belirlediği oranlarda yağlılık oranlarını tutuyoruz. Kesinlikle daha fazlasını koymuyoruz. Bütün aşamalarda kaliteyi hep üst düzeyde tutmaya planlıyoruz.
Türkiye'nin birçok bölgesinde var olan işletme şu an hala devam ettiği bayilik seçimleri konusunda özenli davranıyor.
Uygun kişilere bayilikler verilmek için çalışmalar yapıyoruz. Bu anlamda aslında Türkiye'nin birçok bölgesine ulaşmış durumdayız. Karadeniz ve Doğu bölgesi hariç oralarda da hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bayilerimizi de özenle seçiyoruz çünkü bizi temsil etmeleri için.
Modern tesislerde uzman veterinerlerin gözetiminde helal usullerle kesilen hayvanlardan oluşan et ürünleri konusunda kaliteyi esas almış olan işletme, sürekli büyüyen ve gelişen yapısıyla gelecekte et ve döner alanında bir dünya markası olma hedefi taşıyor ve mevcut ürünlerini ulusal marketler kanalıyla tüketicileriyle buluşturma çalışmalarını hızlandırıyor.
Gelecek planlarımızın içinde özellikle şunu vurgulamalıyım ki biz sadece Bursa için kurulmuş bir firma değiliz. Sadece Türkiye için de değiliz. Yani Türkiye'nin dışına çıkmak istiyoruz doğal olarak. Şimdi Irak'la görüşmelerimiz var, Bahreyn'le görüşmelerimiz var. Hala devam eden satışlarımız da var. Bahreyn'e iki kere ihracat yaptık, Irak'a gönderdik. Sonuç itibariyle yurt dışında birçok firmayla da ortaklık kurma aşamasında bir firmayız. Şimdi marketlerle bir çalışmamız var. İlk aşamada büyük toptancı marketlerinde ürünlerini görecekler. Yaklaşık bir iki hafta içinde büyük toptancı marketlerinden ürünlerine ulaşabilecekler. Daha sonrasında da ulusal büyük marketlerde inşallah bütün ürünlerimizi halkımıza sunuyor olacağız. Zaten perakende de bir restoran anlamında tecrübemizi şimdi marketlerde de, çünkü biz firma olarak sadece baton döner yapmıyoruz. Baton dönerin yanı sıra pişmiş döner ve pişmiş işte köfte grupları, normal çiğ köfte grupları, bunları paketli hallerde marketlere de satışa sunulacak. Bununla ilgili çalışma devam ediyor.
Tüketicilerinin karşısına her zaman doğru ortamda, doğru ve kaliteli ürünlerle çıkmayı kendine misyon edinen işletmenin genel müdürü Kurtuluş Çağlar Boz konuşmasının bitiminde onlara işletmeleri bünyesinde üretilen et konusunda gıda güvenliği ve fiyat ekonomikliği açısından içlerinin rahat olması gerektiğini ifade ediyor ve her aşamada kendilerine destek olan Tarım ve Gıda Bakanlığı ailesine sonsuz teşekkürlerini sunuyor.
Bütün Türkiye'deki halkımıza şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki gönül rahatlığıyla evlerinde tüketebilecekler, restoranlarda tüketebilecekler. Çünkü biz bunun için çalışıyoruz, bunun için buradayız, bunun için bütün emeğimiz bunun için. Doğru ortamda, doğru zamanda, doğru şeyler yapmak için buradayız. Biz bu üç noktaya da çok dikkat eden bir firmayız. Gönül rahatlığıyla ürünlerimizi tüketebilirler. Bir de şunu vurgulamak istiyorum. Biz bunları yaparken en ekonomik şekilde yapmayı hedeflemiş bir firmayız. Bu aşamada Tarım ve Gıda Bakanlığı'nın bize olan desteklerinden dolayı onlara da çok teşekkür ediyoruz.